Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, videomuza geçmeden önce e, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, bugün e, dün bizim Mustafa kardeşim kupaya kuş uçurdu. Anadolu Güvercin Kültür Federasyonu Adil Kayabaş'ın başkanlığını yaptığı e, kupada şu anda birinci, yüz kırk puan alarak yirmi bir sefer yapan bir e, kuş uçurdu. Eke bir dişi. E, bir de kısaca kuşlarını tanıtsın. E, bugün geldim. Dün kuşu beraber puanladık Adil abiyle. Bugün de kuşun videosunu çekeceğiz. E, hem de bir kısa bir röportaj. Evet Mustafa, kuşun annesini... Kuş hangisiydi Mustafa?
Kuş burada abi.
Burada mı?
Hmm.
Evet, kuş burada eşi atmış. Eşte değil mi?
Eşliydi zaten abi.
Ha, bu dumanlı dişi.
Bir çıkartalım.
Evet, kuş bu. yirmi bir tane yaptı bu kuş. Ee, bir on tane falan da şey vardı. Geçersizi var. Ee, sayılmayan seferi. Baba hangisiydi Mustafa?
Babası burada abi.
Bize babasını da göster.
E abi senin büyük dumanlı erkek.
Ha, burada. Evet, babası da bu arkadaşlar. Kuşu ben bahçede uçurmuştum. Ee, bizim orada o zaman söğüt ağaçları vardı. Ee, ağaca düştü, alıştı. Mustafa'ya verdim. Evet arkadaşlar. Ee, kesildi. Ağaca düştükten sonra Mustafa boşlukta uçuruyordu. Şu karşı tepede. Onu da göstereyim. Daha önce Mustafa'nın uçurduğu yer orası. Orada uçuruyordu. Sonra bu teras satın aldı işte bu dükkanı. Bunda kendine damızlık yaptı direkt. O da uçurmadı.
Ne?
Kaç tane yavru uçurdun Mustafa bundan?
Bundan mı abi? Beş tane abi.
beş.
Atmacaya kaptırdım iki tanesini. Ondan sonra birini kaybettim. Ondan sonra birini daha kaybettim sersemde.
Bu kuş sende en az dört beş senedir sende.
Ee, kaybettim abi. Çoğunu kaybettim.
Bir şey ama çok çok yavru.
Bir dumanlı kirli erkek yavrusu var.
Aa, o da çok güzel oynar, evet.
He, o da güzeldi abi.
Her sene birkaç tane güzel yavru çıkıyor bundan. Elinde kalırsa yani. Kalmazsa da çıkmıyor da.
Kalmazsa da <laughs> kalmıyor abi.
<laughs> Mustafa bir de dişisini çıkar. Bu benim göklerle Araplardan kırma. Sarı boncuklu Arap erkekten dumanlı takkalı dişi vardı. Göklerin orijinali. Evet.
Bu da dişisi abi.
Bu da dişisi. Maşallah maşallah.
Bu kırkanatın torunu abi.
Kırganat, Kırganat'ın torunu.
Evet, yanardöner kırkanat dişinin torunu, büyük dişi.
Ha. Hmm. Bunu, bu oyunu değil mi Mustafa? Bu...
Oyunun abi uçurduğum kuş. Videoda videoları var bende.
Ha. Tam o videolarını at da e, bu videoya ekleyelim.
Ekleyelim abi.
Evet arkadaşlar. Anne baba kuşum bu. Arkadaşlar şimdi Mustafa böyle bir sistem yapmış. Bunlar damızlık dişileri.
Bunlar damızlık dişiler abi.
Boşta olanlar.
He, onlar boşta olanlar abi.
Evet.
Şimdi zaten yavru almıyorum abi.
Evet. Şöyle hepsini göstereyim.
Evet.
Ki orada yumurtlamış ha.
He, yumurtlamış abi. Bunlar da uçacak erkekler abi.
Boşta olan.
Boş yok. Bunlar uçacak erkek.
Yok kanat kanat diyeceğim.
Kanat dizenler abi.
Hmm.
Kanat dizenler abi bunlar. Bunlar uçacaklar işte Allah izin verirse.
Bu geçen sene uçurduğum kuş hangisiydi bu kupaya?
Şu. Şu boz dumanlı erkek abi.
Şu değil mi? Evet, bu boz dumanlı erkek arkadaşlar. Bunun bu da yine Araplardan kırma bir kuş. Diskalifiye olduydu. Çok güzel oynadıydı.
Hmm.
Çok mesafeli.
Evet.
Bayağı güzel fişek yapan kuş.
Şu da kardeşinin bebesi dumanlının.
Dumanlı mı?
Hmm.
Ha. Bu beyaz erkek boz dumanlının yavrusu.
Boz dumanlıyla Arap'ın yavrusu abi.
Ha, evet.
Anaları beyaz ya.
Evet. Ha, o beyaz dişi nerede?
Beyaz dişi orada abi.
Ha, burada. Evet arkadaşlar, bunu bayağı bir seyrettik bu dişi. Bu da benim moloz erkeğin kızı.
Evet. Bunu bayağı seyreden oldu.
E, rahmet, rahmetlik oldu. <laughs> Moloz erkek de tarih oldu.
Son bana şeyi kaldı.
Evet.
Mirası kaldı.
<laughs> Sana kaldı son mirası. Son yavrusu bu.
Bunlar da abi uça, uçacak dişiler, kanat bekleyenler.
Ha, bunlar bu senenin yavruları.
Tabii tabii bunlar bu senenin yavruları. Çoğu ee, başlayan var, net başlayan var. Arap mesela.
He, o bir seyrettiğimiz vardı Mesut'tan biri o mu?
He, o. Yok o değil, o erkek olan.
Erkek miydi? Onun dişisi de vardı.
Bu ondan öncesi.
Yuva kardeşi hangisiydi? Onun dişisini de seyrettik ya beraber.
Bozkirli abi. Şey, yanar döner burada abi.
Ha, burada burada yanar dönerdi, evet.
Yanar döner. Bu ikisi burada mesela hemen hemen tam.
Hazır.
Öbürleri hazır, öbürleri yarım çoğu.
He, havada daha.
Boz dumanı zaten biliyorsun. Beyazın yavrusu hazır.
Ha evet. Evet arkadaşlar, bu da mükemmel bir dişi.
Hazır yani, o da hazır. Ama bunu uçurmaya cesaret edemiyorum çünkü buraya inmez yani.
Ya bu, bu yer yer kuşu abi, bu yer kuşu.
Teras olduğu için.
Bu kolay kolay buraya inmez. Bunlar dişiler. Bu senenin kanat dizen dişileri. Bunlar da erkekleri mi? Yok, bunlar büyük erkekler.
Erkekler. Erkekler abi. He, büyük erkekler.
Bunlar büyük erkekler.
Bunları şimdi dışarı çıkartacağım mı?
Evet, dışarı bir çıkar bakalım. Şey, kuşu ne zaman uçuracak?
Şimdi hemen.
Tamam. Kuşu bir uçur bakalım. Evet arkadaşlar, Mustafa damızlık erkeklerini çıkardı. Bunlar Mustafa'nın damızlıkları. Evet, bu da dumanlı takkalının oğlu. Dumanlı kirli. Babası da orada dumanlı takkalı. Evet, çekiyorum, dur bir saniye. Yerden mi atacaksın? Kaldıracağım. Bakalım dünkü gibi performans yapacak mı? Değneğin de çok güzelmiş Mustafa.
Evet, hadi bismillah. Evet arkadaşlar, biraz sonra videolarını geldikçe çekeriz. Biraz kanat ısındırsın. Bu da eşi, eşiydi değil mi Mustafa?
Eşi abi.
O da kanadını dizmiş. Az kalmış.
Son seçim abi.
Hazır değil mi o?
Hazır abi.
O ye...
Seyrettiğin o.
Seyrettiğim bu muydu?
Aha.
Ha. O da çok güzel. Şu duvarın ucuna kadar geliyordu yavruyken. Bu da bu yaz çok güzel kuşlar seyrettik. Evet, ilk seferine geldi. Hemen kuşlar açar açmaz da geldi. Dün burası sessizdi. Pazar günüydü. Bugün tangır tungur. Sanayi sonuçta. Çok ses var. Evet arkadaşlar, kuş biraz ısındı. İki tane yaptı. Ta şu kostüm anıtları var tam şurada. Bunu geçiyor. Şu anda oradan geliyor bu tarafa doğru ama yakalayabilir miyim bilmiyorum. Kuş geliyor. Geliyor. Şunu kapattık. Girecek mi? Evet. Evet, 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 evet. Evet, bu sefer pek beceremedi ama kuş yerde olsa daha çok keyif verir. Gezmeleri falan çok güzel. Kuş köşeden geliyor, yakalayamıyorum. Ha, ilk defa normal geldi. Arkadaşlar bu kuşlar no- normalde bu daha ham. Bunun da epey bir uçması lazım da. on on beş gün, on gündür uçuyor. Doğru düzgün. Cumartesi günü de Evet, ilk defa güzel bir seferini yakaladım. Ta şu blokların oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi bak direkt oynar oynamaz da oraya doğru gidiyor. Şurası Ostim anıtları. Onun üzerini geçiyor, ileriye gidiyor, oradan geliyor. Kendini şu arkaya veriyor. Çekemiyorum videolarını. Evet, şu anda bak içerinde geçiyor. Aralarından geçiyor. Geçti gitti. Evet, arka tarafa doğru gidiyor. Kuş daha yeni yeni kendini yapıyor. Aslında daha bir on günlük falan bir mazisi var. Orada buraya bir iki yüz iki yüz elli metre var. Bunun biraz daha aslında uçması lazım ama e, Mustafa biraz acele etti. E, kızgınlık da dişi haliyle. Bu bir kere yumurtladı, bu kızgınlık yumurtası attı ama hiç yumurta yatmadı. Mustafa uçurdu. Güzel de bir günü yakaladı. Evet arkadaşlar, bu da benim göklerle Araplardan kırma. Mustafa'ya bir gök erkek vermiştim. Bir Arap dişi, kendisi kırdı. Bu erkek çıktı. Şu takkalı benim yanar döner takkalı dişi ölen dişinin oğlu. Daha demin o gösterdiği yavrular bunun yavrusu. O silik yavru abi, bir tanesi orada. Şu köşedeki. Limon sarının arkasındaki onun yavrusu. Şu beli beyaz erkek bunu da kupaya uçurdu. Eke yavrudan yumurtadan sonra on üç tane mi on dört tane maz yaptıydı yani. Çok sefer yapmadı kuş. O gün gününde değildi. Ama hala uçursa yine de oynar. Bu benim beli, paçası beyaz bir dişi var. Videolarımızı takip eden arkadaşlar bilir. O dumanlı kirli erkekten eş. Ee, onun oğlu. Mustafa bunlardan bayağı uçurdu. Bir sekiz tane falan aldı uçurdu. Burada üç dört tane kardeşi var bunun. iki tane bende var. Bunun kardeşlerinden. Şöyle bak oradan attı. Güzel, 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 güzel. Evet. Harika bir sefer yaptı. Aferin. Telefon yatay olduğu için arkadaşlar ne nasıl gittiği belli olmuyor. Ee, şey tutturamıyoruz. Kadrajda kalsın diye. Evet, bir daha geliyor. Çok güzel. Geçti.